Amca bir hazırlık var. Bunlar yeri öğrenmiş olabilir mi?
Nereden öğrenecekler yeğenim?
Reis bekliyor muydu sizi?
Kapıda beklemediği kesin Mithat.
Reis façalılar geldi.
Hayırdır Behzat? Gerçi senin hayırla pek işin olmaz da.
Benim de seninle işim olmaz da konuşacaklarım var.
İyi buyur otur. Mithat bize çay ver.
Ee, yeni bir gelişme var mı İlyas?
Var.
Bizde de var.
Ne gibi?
Ben düşündüm, düşündüm, düşündüm. Sonunda hatırladım.
Bu kadar süre ne düşündün Behzat?
Şu kamerada izlediğimiz sorgu yeri. Beni de orada sorguya almışlardı.
Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Emin olalım dedik herhalde. O yüzden şimdi söylüyorum.
Biz yeri bulduk Behzat. Size gerek yok sağ ol.
İyi. Siz bilirsiniz.
Ver ver. Babam, çay içerlerken diyorum ki mekanla ilgili birkaç bir şey paylaşsak. Hazır buraya kadar gelmişler.
Gerek yok Tekin. Mekanla ilgili her şey elimizde var zaten.
Vallahi ben o mekanın dışını bilmiyorum gerçi. Gözlerimiz bağlı girdik çıktık neticede. Ama içini adım adım bilirim.
İşte ben de o adımlardan işimize yarayacak olanları merak ediyorum. Elimizdeki krokide iki tane D yirmi var. Ama hangisinde elektrik panosu arkada duruyor, onu şahsen belirleyemedim ben.
Vallahi nasıl anlatayım bilemedim. Karışık yani. Ama diyorsanız geleyim göstereyim.
Niye niye? Bayram değil, seyran değil. Sen niye gelip de hasmın İlyas'a yardım ediyorsun?
İlyas, amacım sana yardım etmek falan değil. Hasımlardan hasım seçiyorum. Bir tarafta sen, öbür tarafta Zeko. Zeko ağır basıyor. Yani önce o, sonrası sonra.
Hadi diyelim Zeki benim yeğenimi aldı, benim önceliğim o. Senin için niye o?
Aynı masada oturuyorsunuz neticede.
Asıl sebep ne?
Özel sebeplerim var diyelim.
Benden de mi özel Behzat?
Ailevi bir mesele, seni alakadar etmez.
Behzat, mekanın yerini biz biliyoruz. Sen bilmiyorsun. İçini sen biliyorsun, biz bilmiyoruz. Bir an evvel ne diyeceksen de bu iş inada binmeden birlikte arabaya binelim, işimize bakalım.
Bu Zeko, bu kendini bilmez sivri, amcaoğlu Tahsin'le bir haber göndermiş. Demiş ki, Façalılar bu işten bir şekil sıyrılır. O da benimle akraba olurlarsa.
O ne demek?
Bu aklınca bacıma talip olmuş.
Ölümüne susamış yani. Ben de siz gidiyorsunuz. Geleyim. Bacıma talip olanların sonu nasıl olur göstereyim dedim.
Ömür Hanım'a.
Sen gelme. Ama sen istersen bunları söyleyen o sivri dilini keser getiririm sana.
Herkes kendi ailesinin işine baksın derim İlyas.
İyi. Bize uyar.